Ekran başından bizi seyreden sevgili seyirciler, bir programda yine sizlerle beraberiz. Bugün Şirinevler'deyiz, bir kafedeyiz. Bu kafede Emre Bey ile beraberiz. Önce sevgili Emre Bey, kafeniz hayırlı uğurlu olsun. Çok kısa bir zaman içerisinde herhalde kafenizin açılışı olacak. Yavaş yavaş misafirlerinizi kabul edeceksiniz. Önce kafenizi ne zaman açmak istiyorsunuz?
Öncelikle hoş geldiniz diyorum Çerkestv 34 ailesi olarak Ali Can Bey ve Hatice Hanım sizlere. Değer verip programınıza konuk etmeniz gerçekten onur verici bizim için. Şöyle söyleyeyim, yaklaşık 1,5 ay önce kafe store, kafe mağaza, restoran 3 farklı bölümde bir konsept olarak kurguladık burayı. Yaklaşık bir 4 aylık tadilat aşamasından sonra ortağım İbrahim Başdoğan'la beraber 3 senelik bir hayalimizdi bu. Çerkez kültürüne ne gibi bir faydamız olur, ne yapabiliriz diye düşünürken ufak ufak düşündük, taşındık. Dedik ki böyle bir konsept uygun olur mu? Olur. El birliğiyle bir şeyler yapmaya çalıştık. Yaklaşık 1,5 aydır da hizmet veriyoruz. Büyük açılışımızı, şöyle diyeyim, kurdele kesimimizi İstanbul ve Türkiye'nin genelini kapsayacak şekilde Eylül ayının ikinci haftası yapmayı düşünüyoruz.
Sevgili seyirciler, bizler neden şikayetçiydik? Çerkez mekanları bulamıyorduk. Canımız Çerkez yemekleri istediğimiz zaman eşimizi, dostumuzla, ailemizle gidebilecek bir mekan bulamadık. Ama internete baktığımız zaman mekanlar olduğunu söylüyorlar ama biz aradık, taradık, bulamadık. Burası bizim bölgemize de yakın. Biz bu bölgede oturuyoruz. İnşallah Emre Bey bundan sonra biz Çerkestv 34 ailesi olarak sıkça buraya geliriz. Özlemimizi gideririz. Hayalimiz olan Çerkez yemeklerini burada yeriz.
İnşallah. İnşallah Ali Can Bey.
Sevgili seyirciler, ikincisini söylediğimiz zaman Çerkez kalpağı bulamıyorduk. İşte Çerkez gömleği bulamıyorduk. Bunu bulursak da sizlere şikayet ediyorduk. Çok pahalı alıyorduk. Çünkü üretimi az diyorlardı. Üretim az olunca fiyat pahalı oluyor diyorlardı ama bu mekanı gördüğünüz gibi işte 3 konsept olmuş, yemek olmuş, Çerkez ürünleri var ayrıyetten.
Ürünleri, hediyelik eşyaları ve organik ürünlerimiz, Çerkez ürünleri, Çerkez peyniri, abaza peyniri, ne bileyim acıkalarımız, her şeyimiz mevcut.
Tamamen doğal olarak Maraş, Kayseri, Düzce, İzmit bölgesinden farklı farklı, yani her Çerkez'in damak tadına uyacak organik ürünlerimiz mevcut.
Sevgili seyirciler, o zaman ne yapalım? Önce bir mekanı gezelim, dolaşalım. Bakalım mekanı beğenecek misiniz, beğenmeyecek misiniz? Daha açılışımız olmadı ama 2 dakika sonra yine sizlerle beraber olacağız. Aç kapatsana. Sevgili seyirciler, mekanımızı gördünüz. Umarım beğenmişsinizdir. Zaten beğenmeme bir şansınız yok. Çünkü İstanbul'da Kuzey Kafkaslara hitap eden bir şey yok. Bir de şunu söylüyorduk. Dernekler burada oldukça fazla. Şirinevler'e baktığımız zaman 3 tane dernek, bir siyasi partimiz burada. O yüzden Şirinevler şanslı. Türkiye'nin her tarafına baktığımız zaman sevgili seyirciler, Türkiye Cumhuriyeti dediğimiz zaman 72 tane milletten oluşuyor. Bu 72 milletin içerisine bir de Almanları, İngilizleri, Fransızları, bunları kattığımız zaman 86 taneye yakın millet oluyor. Bu 86 tane milletin içerisinde Çerkezlerin nüfusları vurduğumuz zaman diyoruz ki Çerkez nüfusları yüksek. Çünkü Çerkezler, Kuzey Kafkaslara baktığımız zaman 6-7 tane devlet ortak, Türkiye'de ortak hareket ettikleri için biraz daha avantaj sağlıyorlar. Türkiye'de en fazla nüfusu olan Kürtler geliyordu. Kürtler 12 milyon. Bunun içerisine Zazalar da koyduğumuz zaman 4 milyon, 16 milyon yapıyorlardı.
Evet, evet.
Kürtler başı çekiyorlardı. Çerkezlere dediğimiz zaman Çerkezler bizim nüfusumuz az diyorlar ama sayıya vurduğumuz zaman, öbür etnik gruplara vurduğumuz zaman Çerkezlerin sayısı az değil. Önce bunu bilmemiz lazım.
Evet, evet, evet.
Çerkezler ondan sonra genel kültür olarak çok yüksekler, tahsil olarak çok yüksekler.
Evet. Bürokraside her makamda tabii, her makamda insanlarımız var.
Bürokraside sizler çok tanıyorsunuz. İnsanlarımız var. Artık bizim de yavaş yavaş çağ atlamamız lazım. <laughs>
Evet, evet, evet. Zaten bu mekanın konseptini yaratırken şöyle bir hayalimiz vardı İbrahim Bey'le. Dedik ki biz burada bir network oluşturalım. Her toplumdan insanlarımız, bürokraside olsun, ne bileyim özel görevlerde olsun, kim ne iş yapıyorsa, mesleğini icra ediyorsa burada buluşsun, herkes birbirini tanısın, birbirine yardımcı olsun. Yani alt kimlikler hiç önemli değil. Kuzey Kafkasya halkları burada kendini istediği gibi rahat bir şekilde kültürünü, yemeğini tadacak. Eşini, dostunu burada, akrabasını burada görebileceği. Atıyorum Ürdün'den bir Çerkez geldiği zaman buradaki akrabasını bulabilecek.
Evet.
Bütün şeyimiz buydu yani. Ufak ufak da bunları görüyoruz, yaşıyoruz. Çok heyecanlandırıyor bizi. Yani duygulanıyoruz gerçekten.
Ve bir de sevgili seyirciler, Çerkez dediğimiz zaman aklımıza ne geliyordu? İşte Çerkez kızları güzel. Çerkez tavuğu var. Çerkez oyunları da güzel. Oysa biz bunların dışına çıkmak istiyorduk.
Tabii, tabii.
Bizler diyorduk ki bizim bir kültürümüz var. Bu kültürümüzü yaşatmak istiyoruz. Biz Çerkez tavuğumuz değil de dünya kadar Çerkez yemeğimiz var. Ama bu Çerkez yemeklerine gidebileceğimiz, eşimizi, dostumuzu götürebileceğimiz İstanbul'da mekanlarda samimi söylüyorum çok az.
Evet,
Az olduğu için de sizleri kutluyorum.
evet.
En azından bu kültürümüzü tüm İstanbul'a yayma çabası içerisindesiniz.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Evet, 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 evet. Bütün amacımız oydu. Bir de konseptimizin içinde Kuzey Kafkasyalı yazarlarımız sadece Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan değil, ana vatanlarda yaşayan, Avrupa'da yaşayan, Amerika'da kıtasında yaşayan yazarlarımızı da burada davet edeceğiz. Söyleşi günleri düzenleyeceğiz, imza günleri düzenleyeceğiz. Hariçten zaten kitaplarını da burada satıyoruz. Öyle de bir konseptimiz var yani.
O zaman yani şurası bir dernek gibi veya bir cemiyet mi diyelim, herhangi bir veya müze mi diyelim.
İnşallah. Yani her şey diyebilirsiniz. Kafkas Kültür Kompleksi gibi bir şey oldu yani. Her şey var. Yok yok.
Bir de sevgili seyirciler, şu açıdan da bana göre bu mekanı iyi. Baktığımız zaman 4 tane federasyonumuz vardı. İşte en azından federasyonlarımızdaki alt Kimlik. Bu federasyonların hepsine sıcak bakıyorlar ama federasyonlarımız 4 tane oldukları için farklı oluyor ama böyle mekanlarda bize lazım, spor kulüplerimiz lazım.
Evet. Evet, evet. Tabii, tabii.
Çünkü bunlar
Çok önemli. 1864'ün yani birleştirici ruhu. Burada da aynı ruhu hissediyoruz yani. Öyle diyeyim size.
evet
FK'nın ruhu burada da var yani.
yani sonuç
Spor, siyaset ne ararsanız bu mekanda mevcut. <laughs>
bir de sevgili seyirciler, mekana baktığımız zaman ekranda da gördüğünüz, tanıtımlarda da sizlere gösterdiğimiz gibi 3 kat. 3 kat olduğu için bu da çok bir avantaj. Çünkü diyelim örneğin bu mekana girdiniz, rahatlık istiyorsanız kapıları kapatıyor mekan sahipleri.
Evet.
Ondan sonra içeriye kendilerine de girmemek şartıyla istediğiniz şekilde mekanlarınızı kullanıyorsunuz.
Tabii, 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 tabii.
İstanbul'da kimse böyle mekanda kullandırmıyor.
Tabii, tabii, tabii. Özelliği zaten öyle yaptık ki bir bahçe alanımız var gördüğünüz gibi çekimlerde. Rahat rahat herkes dışarıdan gelen insanlara da hitap edelim. Kahvesini içsin, çayını içsin, nezih bir ortam. İçeride yemeğini klimalı ortamda yesin, rahat etsin. Oturacağı VIP bölümümüz, yazarlarımız gelip kitaplarını orada imzalarını verecek, söyleşisini yapacak. Kitap okumak isteyen ayrıyeten kendini dinleyecek orada. Müziğimiz volümü böyle gayet rahatsız etmeyecek şekilde. Yani Kafkas müziklerinin haricinde bir şey çalmıyoruz zaten.
Sevgili seyirciler, <laughs> şunu da biz söylemiştik. Kafkaslar diyorlar ki biz davul zurna istemiyoruz. Tamam diyoruz ki biz de davul zurna istemiyorsunuz ama benim babam Çerkez, annem de Kürt. <laughs> O zaman bir dabruka çalmam lazım. <laughs>
<laughs> Darbuka da getiririz Alican Bey, hiç sıkıntı yok.
Yani
Yeter ki insanlar güzel günlere...
onu da sonra benim eşim de Kürt.
Tamam, tamam.
Yani ama sonuçta da belki Kuzey Kafkaslar'da haklı.
Evet.
Bütün mekanlarına gittiğimiz zaman da kendi müziklerini çalıyorlar. Belki doğrusu da o. Çünkü o müzikle eğleniyorlar. Sevgili seyirciler, bir de neyi bulamıyorduk biz? En fazla aradığımız Çerkez Kafkas müziklerini bulamıyorduk.
Evet.
Keşke diyorduk bir mekan olsa, o mekana gittiğimiz zaman Kafkas müziği dinleyelim, artı o CD'lerini, şeylerini alalım.
Evet, evet. CD'lere satıyoruz tabii. Tabii, tabii, tabii.
O zaman siz bunu da satıyorsunuz.
Evet. Satıyoruz, satıyoruz.
Bir de <laughs> sevgili seyirciler, Çerkez peynirini satan Türkiye'de birçok yer var.
CD'lerimiz de mevcut. <laughs>
Biz sitemizde bunları da yayınlıyorduk. Ama gelen davetler bize şunu söylüyorlardı. İnternet ortamında peynir aldığımız zaman hem bize pahalı oluyor hem tadına bakmıyoruz.
Evet. Büyük sıkıntı o.
Öyle alıyorduk ama sıkıntıya da giriyorduk.
Büyük sıkıntı.
Aldıklarımız peynirden de memnun kalıyorduk. Ama burada bir avantajınız var. Birkaç tane peyniri görüyorsunuz, tatıyorsunuz.
Tabii tattırıyoruz, tattırıyoruz. Satmadan önce tabii. Pazar günleri sabah kahvaltımız mevcut mesela. Özel günlerimiz var. Şips pasta günümüz cumartesi günü. Onun haricinde pis ve aluj olsun, gabun olsun, fıçın olsun hafta içi her gün veriyoruz. Yani tam bir İnsanın kendini, damak zevkini tatmin edeceği, kültürel zevkini tatmin edeceği nezih bir ortam yapmaya çalıştık yani.
Sevgili seyirciler, bir de hiç kimsenin duymadığı, görmediği bir ortam var burada. Ne ortamı dedik? Yemek pişiyor. Yemek piştiği zaman o koku etrafa yayılıyor. Ama mekan sahipleri bunu ortadan kaldırabilmek için hemen dükkanın yanında ayrıca ekstradan bir dükkan tutmuşlar. Yemeklerini orada pişiriyorlar. Aman diyorlar, gelen davetlimiz rahatsız olmasın.
Evet, evet.
Bu da mekana ek bir külfet getirdiği halde mekancılar buna diyorlar ki olsun diyorlar. Bizim için kültürün yayılması önemli. Zarar etsek de o kadar da önemli değil.
Yani.
Ama ben olmuş olsaydım bunu düşünürdüm <laughs> başkanım. Çünkü burada kiralar da çok yüksek.
Teşekkür ederim. Çok yüksek, çok yüksek. Artık yani bu bölge Çerkez nüfusunun en yoğun olduğu bölge İstanbul'da. Bahçelievler bölgesi. Bunun içine Bakırköy, Bağcılar, Güngören de dahil olmak üzere. Yani karşıdan gelmek istediğiniz zaman metro, metrobüs mevcut. Rahat ulaşımı güzel. Yani şu anki öngörümüz de güzel olacağı inancındayız. Öyle gözüküyor. Yani insanlarımız da benimsedi. Ne bileyim, inşallah hayırlısı olacak diyoruz.
Sevgili seyirciler, peki buraya nasıl geleceksiniz? Buraya gelmeniz için de Şirin Evler meydanı geldiğiniz zaman zaten bulabiliyorsunuz. En büyük avantaj Şirin Evler meydana baktığımız zaman işte otobüsü var, trolleybüsü var, treni var.
Evet.
Ne ararsanız var, uçağı da var hatta Yeşilköy'e yakın.
Evet, evet, evet.
O yüzden mekan bulma sorun değil. Çünkü insanlar gittiğimiz zaman park yeri çok kolay.
Evet. Evet.
O yüzden Emre Bey sizi kutluyorum. Gerçekten İstanbul'un merkezi bir yerinde, İstanbul'daki Çerkez derneklerinin fazla olduğu bir bölgede bir mekan açmışsınız.
Teşekkür ediyorum. Çok mersi. Çok sağ olun. Evet, evet.
Umarım bol kazançlar dileyelim size.
İnşallah, inşallah.
<laughs>
Güzel temennileriniz için çok teşekkür ediyorum Alican Bey.
Biz burada sevgili seyirciler programımızı bitiriyoruz. Sizin sormadığımız, aklınıza olduğunuz veya söylemek istediğiniz herhangi bir konu varsa buyurun söyleyin.
Valla dediğim gibi insanlarımızı bir arada tutabilmek, insanlarımızın bir arada kendini, aidiyetini hissedebileceği bir yer yapmaya çalıştık. İnşallah muvaffak oluruz. İnşallah hakkımızda hayırlısı olur. Allah herkese güzellikler versin, bizi de unutmasın diyorum. <laughs> Teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, gelirseniz saat kaçta gelsinler? Yemekler ne zaman başlıyor?
Sabah 11'den gece 12'ye kadar yemek servisimiz var.
Bir daha yemek çeşitlerini söylemeniz mümkün mü?
<laughs> Tabii, tabii, tabii.
Yavaş yavaş herkesin canı çektiği zaman veya özel bir yemek canınız çekerse buyurun telefon açın.
Evet, evet, evet.
Kişiye özel.
Tabii, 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 tabii. Onu çok dikkat ediyoruz. Mesela şips pasta günümüz pazar günü diyoruz ama yurt dışından misafiri geliyor, şehir dışından misafiri geliyor. İş adamlarımızın arıyorlar. Önceden diyorlar ki işte 5 kişiyiz, şips pasta olur mu? Olur tabii, niye olmasın? Buradan kimseyi boş çevirecek şeyimiz yok. <laughs> Velibah var, gabım var, ne bileyim yani aklınıza gelebilecek her şey var. Yok yok, şips pastası, pis halvesi, halucu. Halucu da mesela patatesli, kıymalı, peynirli her bölgeye ayrı yapıyoruz yani.
Sevgili seyirciler, biz Velibak'ı çok seviyorduk, bulamıyorduk. Rahmetli Kemal Alpay'ın annesi bize çok güzel yapıyorlardı.
Allah razı olsun.
Sonra mekan aramaya başladık, yine bulamadık. İyi ki de mekan bulamamışım. Benim hanım da <laughs> zorla da olsa Velibak'ı öğrendi, servis yapıyor.
Ne güzel, ne güzel.
Eğer canınız çekerse de bize söyleyin, bedava olarak da <laughs> yollarız.
Ne güzel.
<laughs>
<laughs> Ne güzel.
Son olarak ne diyorsunuz? Konu konuyu açıyor, programımız uzuyor.
Vallahi çok teşekkür ediyorum ilginize, alakanıza. Gerçekten yani Çerkestv 34 ailesi olarak sizi takip ediyordum zaten eskiden beri. Doğru yoldasınız, güzel işler yapıyorsunuz. Bizim toplumumuz biraz zor kavruyoruz birbirimizi. Hepimiz öyleyiz. Ama bunun alt kimlikle üst kimlikle alakası yok. Geçmişin vermiş olduğu bir psikolojik nesilden nesile aktarılmış bir sıkıntılarımız var. Ama inanıyorum bizde kötü insan yok. Gerçekten yok.
Evet.
Ama biraz geç de olsa birbirimizi tanıyoruz, öğreniyoruz. Tekrardan teşekkür ediyorum Alican Bey. Size ve değerli kıymetli eşiniz Hatice Hanım'a. İlgi gösterip bize bu zamanınızı ayırdığınız için çok mersi diyorum.
Evet sevgili seyirciler, bizi seyrettiğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Başka bir programda buluşmak üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın diyoruz. Ayrıyetten Emre Bey'e çok çok teşekkür ediyoruz. Görüşlerini bizim sayfada ayrıyetten paylaştığı için artık bizim de bir mekanımız var diyoruz. Bugün çok sevinçliyiz. Belki de bugün doğum günü olarak kabul ediyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun.